Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlık hakkı. Allah-u Teala müminler ancak birbirinin kardeşidir buyurmakta. İnsanların kardeş olması için illa da aynı anne babadan doğması şart değil. Müminler birbirinin kardeşidir denilmesinden kasıt ilk yaratılan Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve Hazreti Havva radıyallahu anh annemizin den türediğimizdendir. Kardeş demek aynı çatı altında bireysel dert ve maksatları bir olup birbirlerine her konuda yardımcı olan kimseler demek. Buradaki kardeşlik tabirinde ise beyan olunan dert ve maksat İslam dinini en güzel şekilde yaşamak ve bu surette Rabbimize en güzel şekilde kul olmak. Bunu yaparken de sıkıntıya ve cefaya maruz kalan mümin kardeşinin yardımına koşmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlığın önemini belirtmek üzere şu hadis-i şerifi buyurdular. Biriniz kendisi için arzu ettiği şeyi kardeşi için de arzu etmedikçe tam manada iman etmiş sayılmaz. Sadece müminlerle arkadaşlık et. Senin yemeğini de ancak takva sahibi olanlar yesin. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Öyleyse her biriniz kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat etsin buyurmuşturlar. Kişinin arkadaşıyla olan dostluğunun sağlam olması için aşağıdaki hususlara riayet etmesi gerekir. Birincisi, karşılaştığı zaman selam vermek. Kişinin karşılaştığı kimselere selam vermesi sünnet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi Müslüman daha hayırlıdır diye sorduklarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yemek yediren, tanıdığı ve tanımadığına selam veren buyurdular. Başka bir hadis-i şerifte ise iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi de sevmedikçe iman etmiş sayılmazsınız. Size bir şey bildireyim ki onu yaptığınız zaman birbirinizi seversiniz. Aranızda selamı yayın. İkincisi, hastalandığı zaman ziyaret etmek. Bu konuda yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hastayı ziyaret edin. Aç olana yedirin. Esirin bağını çözün. Bağışlayın. Başka bir hadis-i şerifte Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir. Selam verildiğinde selamı almak, davetine icabet etmek, hastalandığı zaman ziyaretine gitmek, cenazesine katılıp başsağlığı dilemek, aksırdığı zaman da ona duada bulunmak. Aksırdığı zaman üçüncü şık elhamdülillah derse ona duada bulunmak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizden biriniz aksırdığı zaman elhamdülillah desin. Yanındaki arkadaşı da ona yerhamükallah, Allah sana merhamet etsin desin. Arkadaşı böyle söyleyince aksıran kimse yehdina ve yehdikumullah, Allah bizi ve sizi doğru yola iletsin diye dua etsin.
Dördüncü şıkkımız Allah-u Zülcelal Hazretleri için onu ziyaret etmek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Kim bir hastayı ziyaret edip halini sorar veya Allah Celle Celaluhu için bir din kardeşini ziyaret ederse bir çağırıcı ona şöyle seslenir. Yürüdüğün yer hoş ve güzel olsun. Cennette kendine bir konak hazırladın. 5. Sıkıntılı anında ona yardımcı olmak. 6. Meşru olan davetine icabet etmek. Ancak içerisinde çalgı, erkek ve kadınların karışık olduğu davetlere katılmak kesinlikle caiz değildir. 7. Bazı mevsim ve mübarek vakitlerde hediyeleşmek. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Ey müminlerin eşleri, kızları, kadınları koyunun bir parçasıyla dahi olsa hediyeleşin. Çünkü bu sevgiyi gönüllerde yeşertir. Kin ve nefreti giderir. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Hediyeleşin ki birbirinizi sevesiniz. 8. şık, arkadaşların ailesine saygı göstermek. Kişi arkadaşına gösterdiği saygıyı ailesine de göstermelidir ki arkadaşıyla olan muhabbeti artsın. Eğer kişi arkadaşının ehline saygı göstermiyorsa onunla olan dostluğu dünya menfaatinden ibaret demektir. Böyle bir dostluk ise insanı hak yolunda muvaffak etmez. Sadaka Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhakkak doğru söyledi. Bu okumuş olduğumuz hadis-i şeriflerin içinde bir tanesi vardı ki hastalandığında onu ziyaret eder. Geçen ben bunu Kur'an kursunda sabah kursa gelen çocuklara bununla alakalı bir hadis-i şerif okumuştuk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim bir mümin kardeşi hastalandığında onu ziyaret ederse, sabahleyin bu ziyarete giderse, sabahleyin ziyarete gitti, mümin kardeşini ziyaret etti. Allah Zülcelal Hazretleri onun için 70.000 melek yaratır. Akşama kadar onun için dua ve istiğfarda bulunurlar. Kim akşamleyin giderse, mümin kardeşini, hasta kardeşini ziyaret ederse akşamdan sabaha 70.000 melek yaratılır ve onun için akşamdan sabaha dua ve istiğfarda bulunur. Mevla Teala bizlere böyle bir torpil yapıyor. Bu torpilin kıymetini bilelim. Bu bonuslar burada kazanmaya bakalım. Burada hani büyüklerden ne diyorlar? İbadetlerin meşakkati gider, ecri kalır. İnşallah biz de o ecirle hala hayatımızı terk edip baki olan aleme gittiğimizde karşılaşacağız. Rabbim cümlemize söylediğimizi yapmayı, yaşatmayı önce nefislerimiz hususunda nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Haklarınızı helal edin.